Sen beni bırakıp gittin ya. Keşke gitmeseydin ya.
Yok muydu seven kalbi kır.
Hani bunu da öyle de kimse fark etmez.
Bugün de iki oldu.
Hani Saints'lerin artık hangi kıbleye namaz kıldıkları belli değil gibi.
Bir sana kanal şakası yaptım.
Ben artık sıkılmaya başladım bunlardan da. Hani Siz bileklerle bir aramız kötü oldu.
Ben mi abi?
Gel şöyle bir şey.
Abi kuşbaşı falan istiyorsunuz mu? Hani sıkıntı yok, keserim. Düzer önercisiyiz. Sen Adana'nın neresinden? Keko musun oğlum sen? Sen nerelisin?
Keko değilim, yarram ben.
Yarram.
Kekosu, amcık.
Bana mı diyorsun lan onu, sikerim senin o saçına.
Ne diyorsun oğlum sen?
Galerinin orospusu olmuş amına kodumun piçi. Siktirecek bana kendini öldür.
Oğluna bak, siktirecek bana kendini vur.
Aha karı var. Karı mı la o? Merhaba, yardım edebilir miyim?
Yok hayır hayır. Motorumu kaldıramıyorum. Şu an çok daha iyi oldu. Tamam.
Okey.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ay siktir et.
Tırsın değil.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Kim bu?
Merhaba, hoş geldiniz.
Mahmut ben. Şey kim bakıyor ya?
Mahmut Buraya biz bakıyoruz.
Ha Mahmut.
Nasıl yardımcı olalım size?
Ben silah alacaktım da. Bu spastik mi arkadaş lan? O ne lan?
Lan sikerim seni.
Arkadaşlarımıza lütfen öyle şeyler söylemeyelim.
Ha, kusura bakmayın.
Kaç tane silah
Pardon, pardon.
Ne istiyorsunuz?
Ben silah istiyorum ya. Ürün kasap Mahmut'un telefonu, her türlü iş yapılır.
Adamı dövdüm.
Adamı nasıl yok?
Dövdüm.
Oğlum adam nasıl yok?
Dövdüm dövdüm.
Nasıl öldür? Fotoğraf at.
Fotoğraf çekmeyi unuttum ama gidip sorabilirsin.
Oğlum senin yalanını tövbe tövbe şimdi burada. Oğlum hani dövdüydün lan, adam karşımda şu an.
Yalan söyleme.
Yalan söylüyorum tabii ki. Senin yalanını tuttum. Parayı hak etmiyorsun.
Çıkma.
Parayı hak etmiyorsun evlat.
Benim Çıkma oğlum.
Kapa telefonu. Telefonu kapat telefonu. Siktirtecek öldürtecek bana kendini.
Ne?
Ohio.
Kapa telefonu kapa.
Karşıma çıkma, tamam mı? Sana son uyarı.
Oğlum telefonu kapa bak.
Beyefendi çok
Senin telefonun niye pembe? Erkeksin değil mi sen, değil mi? Tamam.
Oğlum adam istediğini...
Oğlum telefonu kapasana oğlum bak. Oğlum <laughs> telefonu kapa, ciddiyim, sikeceğim ben hani şimdi.
Siz kasap mıydınız beyefendi?
İsminiz neydi acaba?
Ben kasap Mahmut ben.
Mahmut Kasap ha?
He, kasap Mahmut. Her türlü dürüm zurna falan yapılır yani.
Kasap Mahmut.
İsterseniz.
Zurna. Siz taksokta mı çalışıyorsunuz?
Ha, şeyi biz. Neydi lan? Adamın soyadı neydi amına koyayım? Boş ver şimdi onu.
İsmini bari bil ya.
5 minutes later.
Şeydi ya, neydi o?
Şey.
2000
Düzer düzer. Düzer düzer şeyim ben.
Şöyle geleceğini söyledi şahıs ama herhangi bir yapmadı şu anda.
Memur Bey.
Çatışmaya.
Memurum ararsanız tabii gelmez.
Memur Bey.
Polis olarak Şahsı.
Memur Bey.
Buyurun beyefendi.
Bir sana kanal şakası yaptım.
Ben bu kızdan şikayetçiyim.
Niçin?
Memurum yolda buldum, buraya kadar getirdim
Baran dinle, sen de Baran.
Beni soydu.
ama.
Aynen.
Kanıtın var mı?
Ve polis departmanına kadar ben getirdim adamı soyduktan sonra değil mi memurum?
Evet. Evet, paramı çaldı.
Ne kadar
<laughs> 66 dolarımı geri versin. Bas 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 bas.
Atla atla.
Direkt vuracağım böyle Cengo Burak gibi, tamam mı? Motorla gir, motorla gir içeri çabuk. Kaçırıp gel, çabuk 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 kaçırıp gel kanka, buradayım ben.
Bekle, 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 bekle. Bekle bekle.
Oğlum içeride hepsi lan galiba.
Kanka ya amına koyayım senin ya.
Gel gel, neredesin gel.
You know, aldım.
Gel gel. Anamı sikeceğim.
Oğlum ben Gel.
Anamı
Oğlum beni al. Beni. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ah!
Kanka.
Ne oldu bir dakika? Crash mi yedim? İnşallah crash'tir. Kick, troll pezevenk diyor bana. Aklıma bir an şey geldi amına koyayım. Arabadayız şu an. Mahsun ben Expol Jayto.
Oo, mastika mastika.
Bana biraz borç para verir misin?
Valla üzerimde 2000 para var, vereyim hepsini abi.
Saçları.
Abi verdim.
Abi saçların ne güzel. İyi misin Cabbar? Eyvallah.
Ama hastane masrafını arkadaşa verdim.
2000 dolar çarptım, yürü gidelim.
Helal abi. Enayi.
<laughs> Abi bizi şeye bırakır mısın araç satın alma yerine?
Ha?
Araç satın alma yerine bırakır mısın?
Yok, ben enayilerle konuşmuyorum.
Beni kucaklasana. Ananın ama. Kucakla beni Cabbar. Arkada yemek yiyeceğim. Pardon. Aa, durdur şunu, durdur şunu. Abi bizi şura. <laughs> Abi.
Hocam meclisin selamı var.
Hocam da ha. Hocam isim neydi senin?
Hocam.
Pardon, hoca isim neydi senin?
Hocam reisim.
Hocam isim neydi? What?
İşte bu.